Gördün değil mi ne yaptığını? Tokat attı bana ya, tokat attı.
Sakin ol.
Ya sakin falan olamam ben. Bir de karşıma geçmiş. Yok sen sevemezsin, yok sen canavarsın. Ya anne olamamış, çocuk doğuramamış. Benim anneliğimi sorguluyor. Hadsiz.
Sakin ol ve otur yerine biraz.
Kadın eve gelmiş, kızına demediğini bırakmamış, üstüne bir de tokat atmış. Ben mi sakin olacağım anne?
Gitmeseydin arkasından o zaman.
Ben mi suçlu oldum şimdi yine? O kadını mahvetmemiz lazım. Yana bırakmayacaksın değil mi yaptıklarını? Mahvedeceksin değil mi o kadını? Elinden her şeyi alacaksın değil mi anne? Ha?
Hiçbir şey yapmayacağım. Ne sen, ne ben, ne abin hiçbir şey yapmayacağız, o kadar.
Anne!
Sus. Ben abinle bir anlaşma yaptım. Ve o anlaşmaya uyacağım. Bu kadar. Sen de uyacaksın. Şimdi yukarı çıkacaksın. Elini yüzünü yıkayacaksın. Hiçbir şey olmamış gibi üçümüz akşam yemeğimizi yiyeceğiz. Anladın mı beni? Ve o hafızandan sileceksin. O kadını da sileceksin, o kızı da sileceksin. Bu kadar. Hiç yokmuş gibi, hiç olmamış gibi.
Ne yani? Siz ikiniz anlaşma yaptınız diye ben kendi kızımdan ayrı mı kalacağım?
Evet.
Dila yeter! Şimdi mi aklına geldi bir çocuğun oldu? Ha? Kıza ne yaptıysan korkudan yanına yanaşamıyor senin. Bak. Artık bu işin peşini bırak. Güneş Elif'in yanında mutlu. Bırak mutlu mutlu yaşamaya devam etsinler. Lütfen.
Elif haklıymış. Hiçbiriniz sevmiyorsunuz beni. Hiçbiriniz.
Herkesin karanlığı kalbinde, herkesin hikayesi gizli bir yara. Kimsesiz bir gölgeyim yapayalnız.